Bir tane park istiyormuş Fatmagül. Bir...
Ama lütfen trambolin olsun, tamam mı?
Oo. Trambolinli bir tane oyun parkı yapacak.
Onun da parası olmayan çocuklar zıplasın diye aynı.
Oo.
Sayın Kaymakamım, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın İl Başkanım.
Biraz yavaş olalım ya.
O zaman Başkanımız Tahsin Akdeniz Eş Hanımefendi'yi davet ediyoruz. Konser öncesinde açılışı gerçekleştirecek.
Seçim döneminde Fatmagül benden şöyle bir şey istedi. Dedi ki başkanım dedi, bize dedi trombolini olan dedi oyun parkı yap dedi. Ama dedi ücretsiz olsun. Çünkü dedi parası olan olmayan herkes gelsin orada oynasın. Biz de bugün hazırladık ve parkın adını Fatmagül Parkı koyduk. Fatmagül ve nice kardeşlerine iyi oyunlar olsun, Sarıgöl'ümüze hayırlısı olsun. Sevgili hemşehrilerim, bugüne kadar nasıl çalıştıysak bundan sonra da Fatmagül gibi çocuklarımız için, gençlerimiz için, yaşlarımız için, Manisa'da yaşayan bir buçuk milyon kişi için inanın çok çalışıyorum, çok çalışacağım, hep çalışacağım, hep çalışacağım. Manisa hak ettiği değeri bulacak. Bugün Tahsin Başkan gölet istedi, bütçemizde gölet. Yarın Sarıgöl'de ne ihtiyacımız varsa inşallah beş yıl boyunca çok çalışacağız, bunların hepsini yerine getireceğiz. Ben şunu istiyorum, Manisa'mda yaşayan bir buçuk milyon kişi mutlu olsun, huzur içinde yaşasın, onlar huzur içinde evlerinde yatsın ki ben de aynı şekilde başıma yastığa rahat koyayım.
Küçücük bir sizlere müjde vermek istiyorum. Tahsin Başkan ve ekibi seçimlerde söz verdi. Sözümüzü tutmaya, canla tutmak için canla başa çalışıyoruz. Ne söz vermiştik? Dedik ki ilçeme acil bir hasta nakil aracı. Sayın Başkanımdan, Ferdi Başkanım dedim ki Ferdi Başkanım, sen benim babamsın, sen benim paranın başısın sevgili başkanım. Benim ilçeme hasta nakil aracı başkanım söz dedi. Haftaya burada hayırlı olsun.
Söz bitti mi bitmedi. Sizlere bir müjde daha veriyorum. Başkanım sordu. Başkanım ben isteyeceğim. Sizler yerine getireceksiniz. Sevgili Sarıgöllüler, değerli hemşerilerim, sizlere bir gölet sözü verdim. Ferdi Başkanımı her gün arıyorum, rahatsız ediyorum. Başkanım gölet, başkanım gölet. Sizlere Ağıl Deresi, Ağıl Deresi Boğaz Göleti'ne başkanımdan söz aldım, söz. Başkanım doğru mu?
Doğrudur, Sarıgöl'ümüze gölet şimdiden hayırlı olsun başkanım.
Ben sana yardım edeyim. Ben, ben, ben sana buradan yardım edeyim. Olur mu? Hadi. Ben sen, ben sana buradan yardım edeyim.